Gel biraz daha var. Bir kepçe daha getir.
Konak bölgesinde çalışan yaklaşık 1000 kadar sokak toplayıcısını İzmir Sokak Toplayıcılar Geri Dönüşüm Kooperatifi çatısı altında birleştiren Sedat Komaz, yeni sistemle sokak toplayıcılarının daha rahat çalıştığını söyledi.
Kooperatifimize kayıtlı olan arkadaşımız sabahleyin işe çıkıyor. Sabahleyin işe çıktıktan sonra bu arkadaşımız aracı doldurduktan sonra bize ulaştığı anda biz araç gönderiyoruz. Eğer bize ulaşamadığı zaman kendi en yakın depocu, bizim aktarma istasyonlarımız var. Bizim kooperatifimize ait aktarma istasyonlarımız var. Oraya gidiyor, malını satıyor, oradan evine gidiyor. Ama ben çalışacağım diyorsa gene tekrar sağa çıkıp çalışıyor.
Araçüstü kantar uygulamasıyla sokak toplayıcılarının aktarma merkezine dönme mecburiyetinin kalktığını vurgulayan Komaz, sistemin nasıl çalıştığını uygulamalı olarak anlattı.
Sokak toplayıcımız sahada çalıştıktan sonra çuvalını getirip kantar sisteminin üstüne koyuyoruz. Koyduktan sonra sokak çalışanına diyoruz ki ne, çuvalın içinde ne var? Kağıt. Kağıt tuşuna, barkodumuzu okutup kağıt tuşuna bastıktan sonra, kilosu burada belli olduktan sonra, şeye bastıktan sonra, telefonumuzun tuşuna bastıktan sonra yazar kasa gibi fişimiz çıkıyor. Ve şurada görüyorsunuz bak. Ver oğlum. Mesela şurada iki tane fiş çıkıyor. Bir tanesini kendine veriyoruz, bir tanesi araçta kalıyor. Bunu kendisine verdiğimiz zaman kaç kilo mal getirmiş? 132 kilo mal getirmiş. Bunu 132 kilo malın parasını kendisine ödüyoruz. Arkadaşımız işine devam ediyor.
Sokak toplayıcılarının kooperatifleşmesinin önümüzdeki günlerde yaygınlaşacağını kaydeden İzgekop Başkanı Sedat Komaz, toplayıcıları bünyelerinde birleşmeye davet etti.
Sokakta toplayan toplayıcı arkadaşlarımızı her zaman bizim kapımız açık. Gelsinler, bizden bilgi alsınlar. Biz kendilerine doğru yolu gösteriyoruz ve sonuna kadar biz onlarla beraberiz.